Herkese merhabalar. Yine ben geldim. Bugün sizlerle bir teknik hakkında konuşmak istiyorum. Sandviç sistemi dediğimiz, sandviç tekniği dediğimiz eleştiriyle ilgili bir teknik. Bugün bu konuyu seçme nedenim, dün ilk videomuz yayınlandıktan sonra inanılmaz güzel geri bildirimler aldık. Çok keyifliydi, çok mutluluk vericiydi, çok bana inanılmaz iyi gelen geri bildirimler aldım. Herkese ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Bunun bir ihtiyaç olduğu, çok doğru bir karar verdiğim, işte başarılarımızın devamı için, bizden danışmanlık hizmeti alan arkadaşlarımın bir takım güzel paylaşımları oldu. Çok teşekkür ediyorum herkese. O yüzden ben ilk videom olmasına rağmen hiçbir eleştiri almamanın tabii ki <laughs> huzurunu, ayrıcalığını ve özgüvenini çok keyifle yaşadım. Ama bunun üzerine şunu düşündüm. Ben dün ilk videom olmasına rağmen çok heyecanlandım. Yıllardır birçok kalabalık gruplara eğitim vermiş biri olarak protokol karşısında defalarca bilgi paylaşan veya söyleşide bulunan veya bir takım sunumlar yapan biri olarak bu kadar heyecanlanabileceğimi düşünmemiştim. Bunun çok kolay bir şey olmadığını deneyimleyerek öğrendim. Yani bu işi yapan bütün arkadaşlara aslında dün akşam yaşayarak ne kadar zor bir iş ve başarılı olan arkadaşların da ne kadar emek harcadığını böylece öğrenmiş oldum. Herkese aslında bu yolda başarılar diliyorum. Bu konuda bazı arkadaşların yaşamış olduğu, tanıdığım ya da tanımadığım insanların çok ağır eleştiriler, çok ağır sözler işittiğini, çok kötü eleştiriye maruz kaldıklarını ya okuduk ya duyduk. Sizler de eminim bunu paylaşmışsınızdır. Bunun üzerine bir söyleşi yapmak istedim. Bunun üzerine bir paylaşımda bulunmak istedim. Bizler eleştiri deyince eleştiri yapmanın aslında yapıcı olması gerektiğini çok bilen bir toplum olmadığımızı düşünüyorum. Bu yüzden eleştiriyle ilgili yapıcı eleştirinin nasıl yapılması gerektiğini, nasıl olması gerektiğini, nasıl bunu becerikli hale getirip iyi bir şekilde sunabileceğimizi öğrenmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Yapıcı eleştiri bizlerin ya da karşımızdakilerin eksiklerini, hatalarını, yanlışlarını doğru sözlerle uygun şekilde kişilere aktarıp o eksikleri, yanlışları, hataları düzeltmelerine sebep verecek şekilde yapılan eleştiri olmalı. Ama bizler eleştiri yaparken yıpratıcı, karşıdakini kötü hissettirici, hata arayıcı, böyle bir şekilde söylemde bulunabiliyoruz. O yüzden eleştirisi yapılan kişiler de kendini çok kötü hissedip ya başladığı işi sonlandırabiliyor ya çok tepki verebiliyor, tartışmalar yaşanabiliyor, küskünlükler olabiliyor, çatışmalar yaşanabiliyor. O yüzden eleştirinin nasıl yapılacağını bilirsek, özellikle kişiler en yakınlarına çok acımasız eleştiriler yapabiliyor. Eşler birbirine, yani kadın kocasına, işte koca eşine ya da ebeveynler çocuklarına, kardeşler birbirlerine, en yakın ve en sevdiğimiz insanlara çok acımasız eleştiriler yapabiliyoruz. İş arkadaşlarımıza, işte çok yakın ilişki kurmadığımız insanlara kırmamak için daha özenli cümlelerle, kelimelerle eleştiriler yaparken en yakınlarımızı sanki gerçekten acıtmak istiyormuşuz ya da işte hatalarını bu kadar ağır sözlerle söylersek daha iyi anlayacaklar gibi düşünüyoruz herhalde. Ama bu inanılmaz kötü hissettiren bir şey. Bizim eğitimlerimizde özellikle anne babalara, eşler arasındaki iletişim seminerlerimizde de hep aktardığımız bir yöntem vardır. Sandviç yöntemi dediğimiz yöntemdir. Sandviç nasıl bir yiyecek? Ekmeğin arasında, hamburgerdir diyebiliriz buna. Ekmeğin arasında içine sevdiğimiz salam, sucuk, peynir, ne seviyorsanız yerleştirdiğimiz, sonra kapattığımız bir yiyecek. Neden sandviç diyoruz? Ekmek B vitamini olan bir yiyecek. Hani baktığında karbonhidrat zararlı gibi diyorsun. Hayır, hepimizin ana maddelerinden, ana beslenmelerinden biridir aslında. Toplum olarak vazgeçemediğimiz bir yemek besinidir. Ekmek dediğimiz şey bizim için gereklidir. Ama arasında istediğini koy. Biz birilerini eleştirirken Sandviç yöntemi aklımıza geldiğinde önce kişinin doğrularını, güzel yaptığı şeyleri, bunları söyleyeceğiz. Daha sonrasında eksik gördüğümüz, hatalı bulduğumuz, yanlış gördüğümüz davranışlarını aradaki salam sucukları yerleştirir gibi. Evet, bunlar, bunlar, bunlar güzeldi, şu davranışlar iyi ya da şöyle bir güzel sunumda bulundun ama üstüne de aralarda ama şunları yaptık, bunları da yapmasak iyi olur muydu şeklinde. Daha sonra yine alttaki ekmek parçasına da ama yine de valla tebrik ederiz, çok iyiydi, eline sağlık. Konu neyse onunla birlikte de o sandviçi kapatıp kişiye güzel bir tabakta sunmak. Bizim sandviç yöntemi dediğimiz yöntem bu. Kimseyi kırmadan, kimseyi incitmeden ama olması gerekeni, düşündüğümüz şeyleri uygun şekilde anlatmanın adıdır sandviç yöntemi. Bunu uygulamayı öğrenirsek çocuklarımıza, en sevdiğimiz insanlara bu yöntemle eleştiri yaptığımızda çok daha yararlı ve faydalı olacağımızı düşünüyorum. Anne babalar çocuklarına yanlış yaptığında, işte bir eksiklerini söylediğinde sen dilini kullanırlar. Genel cümleler kullanırlar ki bu cümleler, genel cümleler kişiye kendini gerçekten çok kötü hissettiren cümlelerdir. Sanki o kişinin hiçbir doğrusu, güzel bir davranışı yokmuş da her şeyi gerçekten kötüymüş gibi. Sen zaten hep böylesin, sen zaten ders çalışmıyorsun, sen zaten bizi dinlemiyorsun, sen zaten bütün gününü televizyon bilgisayar başında geçiriyorsun gibi genel cümlelerle sanki çocuklarımızın hiçbir güzel davranışı yokmuş, sadece o davranışıyla nitelendirdiğimizde çocuk kendini suçlu, yetersiz, kötü, istenmeyen, sevilmeyen, değersiz hissedebilir. Aynı şekilde bir kadın güzel hazırlamış yemek masasına çocuklar için, eşi için ya da sevdikleri için. Diyelim ki yemeğe tuz atmayı unutmuş ya da işte o evde kim bir şey seviyorsa onu unutmuş diyelim ki sofrada. Sana kaç defa söyledik. Sen bir türlü bunu beceremiyorsun. Düşünemiyor musun artık şeklindeki söylemlerle inanılmaz kırıcı olabiliriz. Bunlar yapıcı eleştiriler asla olmaz. Ya da direkt yargılama ve sorgulama, suçlayıcı bir dil kullanmış oluruz ve karşıda kim olursa olsun incinir, suçlu hisseder, değersiz hisseder ve kendini savunmak zorunda hissettiğinde de istenmeyen tartışmalar ve çatışmalar yaşanabilir. Bunun yerine Çocuklarımıza hangi davranışı istemediğimiz hangi davranışı varsa veya değiştirmesini istediğimiz veya yanlış gördüğümüz hangi davranışı varsa, işte bütün gün televizyon başında oturuyorsa, bilgisayar başında oturuyorsa ki günümüzde şu anda bütün aslında anne babaların yaşadığı, çocuklarıyla en çok problem yaşadığı sorun bu. Çocuklarımıza işte bütün gün televizyon başında oturuyorsun demek yerine derslerine çok iyi giriyorsun, çok iyi derslerini takip ediyorsun. Vallahi hiç söylemeden bu sorumluluğun yerine getirdin. Ama bilgisayar başında geçirdiğin süre, televizyon karşısında geçirdiğin süre biraz fazla olabilir mi? Yani bir onu değerlendirir misin? Sence nasıl, ne düşünüyorsun? Ben böyle düşünüyorum. Bilgisayar başında çok vakit geçirdiğini düşünüyorum. Ama bunu da başarabileceğini düşünüyorum. Yani bunu da kontrol edebilirsin. Birçok sorumluluğu aldın, öğrendin ve yerine getiriyorsun dediğinde biz çok güzel bir sandviç tekniğini uygulamış, kırmadan, dökmeden, hatta düşünmesini sağlayarak bu yöntemi de uygulamış oluruz. Sandviç sistemi dediğimiz yöntem böyle bir yöntem. Kullanarak hayatınızı keyifli hale getirebilirsiniz. Teşekkür ederim.